أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretü Şuara yüz doksan ikinci ayet-i cellenin tefsirinden devam ediyoruz. Et-tefsir. Ve innehu letenzilu rabbil alemin. Ey ve inne hada'l Kur'an'el mu'cize. Ya kesinlikle bu muciz olan Kur'an, insanları aciz bırakan, bırakan o Kur'an, olağanüstü Kur'an, letenzilu rabbil erbab. Ha, Rablerin Rabbi, Rablerin Rabbi, ha, bütün nasıl alemlerin Rabbi olan Allah'ın indirdiğidir. Tenzil, ha, yani e, indirdiği, yani munezzel, mastar mana ism mef'uldür. Nezele bihi, onu indirmiş er-ruhul emin. Ey nezele bihi eminus sema, semalarda emin olan Cibril aleyhisselam onu indirmiş ala kalbike, senin kalbin üzerine, litekune minel munzirin. Sen insanları uyarman için, ha, ey enzelehu ala kalbike ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kalbin üzerine indirmiş litahfazahu, ya sen onu hıfz etmen için, yani onu ezberlemen için, ha, hafızanda tutman için, ve tunzire bi ayati el mukezzibin. Onun ayetleriyle mükezzibleri uyarmak ve kork- cehennem azabından korkutmak için. Ha, tenzil Allah indirmiş bir lisan Arabin mubin. Ha, bir lisan Arabin fasih, fasih olan Arabi dille indirmiştir. Ha, fasih ve lisanu Kureyş, Kureyşlilerin lisanı en fasih lisan. Ha, o indirmiş ki o yani Arabi lisanla li alla yabqa lehum uzrun. Ha, ta ki Kureyşlilerin bir hiçbir özrü kalmasın. Feyekulu, ha, deseler, yani özür olsa diyecekler ma faidetu kelamin la nefhemu. Yani Arabi olmasa, başka bir dilde olsa o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki onun e, şehrinde yaşayan onun akrabaları, çevreleri nedirdi? Yani biz ma faidetu kelamin la nefhemu, anlamadığımız bir kelamın faydası nedir? İman etmezlerdi. Ha, e, o zaman mesela kendilerine, kendilerine bir bahane bulurlardı. Ama Arabi bir dille olduğu zaman hiç bir bahaneleri yok. Kâle İbn Kesir enzelnâhu bil lisanin arabiyyin fasihin kamilin şamil. İndirdik lisan-ı Arabi fasih, açık, kamil, kamil olan, şamil olan, birçok manayı içeren, bütün asırlara meydan okuyan, ha, İcaz, icazıyla bütün herkesi aciz bırakan, liyekûne beyinen vadihan, apaçık olsun, katiyen özri, herkesin özrünü kessin. Ha, mukimen hücceti, delili Allah'ın varlığına, birliğine dair delili kaldırsın, delili ikamet etsin. Ha, delilen ilel mahacceti, ha, mahaccetül, yani Allah'ın şeriatına delil olsun, kılavuz olsun, hak olan yola kılavuz olsun diye. He, mahaccet tarik değil mi? Allah'a varan yol. Ne yap? Kılavuz olsun diye. Ve innehu muhakkak Kur'an lefi zuburil evvelin. Geçmişlerin kitaplarında bile Kur'an'ın bahsi orada geçmiştir. Yani ve inne zikrel Kur'ani ve haberehu, Kur'an'ın bahsi, Kur'an'ın haberi le mevcudun fi kutubil enbiya'i sabikin. Geçmiş peygamberlerin kitabında da Kur'an'dan bahs olunmuştur. O Tevrat, İncil'de de yani e, ahir zaman peygamberi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inen o kitaptan bahsedilmiştir. Muciz bir kitaptır, kamil bir kitaptır. Evelem yekun lehum ayeten. El istifham littevbih ve takri'. Ha burada istifham onu kınamak ve azarlamak için. Ey evelem yekun li kuffari Mekke. Kuffari Mekke ne, olmadı mı? Alameten an sıhhatil Kur'an. Kur'an'ın sıhhatine alamet ne? En ya'lemehu ismi kanadır bak. Evelem yekun lehum ayeten en ya'leme ulema Beni İsrail ismi kanı. Ha, Beni İsrail alimlerin onu bilmesi onlara bir ayet değil midir? Yani Beni ey en ya'leme zalike, Kur'an'ı bilmesi ulema Beni İsrail. Ha, Beni İsrail alimleri, o Tevrat alimleri, ha, İncil alimleri, Kur'an'ın ellezine yecidune zikre hadel Kur'an fi kutubihim. Ha, o Kur'an'ın bahsini kendi kitaplarında ha, buluyorlardı, kitaplarında geçiyordu, kitaplarında olan Kur'an'ın bahsini biliyorlardı ki Abdullah bin Selam ve emsali. Ha, onlar ne söyle, onlar bu Kur'an'ın hak olduğunu biliyor. Kur'an'ın hak olduğunu bildikleri için ha, iman etmişler. Daha siz ne duruyorsunuz? Bak. Ha, demek ki Tevrat ve İncil'de Kur'an'ın hak bir kitap olduğu orada geçmiştir. Orada bahsi olmuştur ve insaflı, munsif olan ulema-i Beni İsrail ha, iman etmişler. Kur'an'a boyun eğmişler. Kur'an'ı kabul etmişler. Bu size bir delil değil midir? وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ. Ha, ey لَوْ نَزَّلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ, bu Kur'an'ı indirseydik بِنَزْمِهِ الرَّائِقِ الْمُعْجِزِ, ha, o üstün nazmiyle, raik yani faik, ha, üstün nazmiyle, el mu'ciz, insanları aciz bırakan üstün nazmiyle indirseydik ala ba'dil a'cemin. Acemin nedir? Ellezine la yakduruna ala tekellüm bil arabiyye.
Yani konuşamıyorlar. E, Arabi konuşamıyor. O geçti acemin gayri fasih. Yani Arabi de olsa aciz, konuşmaktan aciz olan bir insanın üzerine bile indirseydik ellezine la yakdurun ala tekellüm. Yani konuşamayan insan bu Kur'an'ı ona indirseydik, bu Kur'an'ı konuşsaydı. Bak bir mucize. Yani bir konuşamayan insan, doğru dürüst konuşmasını bilmeyen bir insana Kur'an indirseydik fekara'hu alim, o da onların üzerine okusa bak. Bir adam var fasih konuşamıyor. Kur'an'ı onun üzerine indirseydik o bu Kur'an'ı onlara böyle fasih fasih okusa bile ma kanu bihi mu'minin. Yine iman etmezlerdi. Yani bu kadar mesela inat, inatçı, bu kadar ısrarcı. E fekara'hu, o Kur'an'ı okusa, okusaydı o acemi ala kuffari Mekke kıraaten sahihaten fasihan. Sahih ve fasih bir şekilde okusaydı vendamme bir de ona eklenmiş olsa i'cazul kıraati ila i'cazil makru. Bak ya o o kıraatin i'cazı makru, okunan Kur'an zaten mucizedir. Ha bir de o okuyan da okum yani konuşmasını bilmeyen bir insan böyle açık bir şekilde okusa o da bir mucize değil midir? Kur'an zaten mucizedir. Onun okuması da ayrı bir mucize. İki mucize beraber olsam yine muamenu. İman etmezler bir Kur'an. Niferte inadi mestikbarim. Çünkü artık inatları fert, yani haddini aşmış. Ha, istikbar yani kibirli, o kibirleri artık çok son derece kibir ve ne söyle inat, inadına bilmişler. Kur'an'a inanmıyorlar. Ha, işte böylece yani Allah onları böyle anlatıyor yani. Ha, bırak Muhammed, Muhammed Aleyhisselam zaten mucize, zaten fasihdir. Fasihul lisandır. Ha, onlara Kur'an'ı oku, okuyor, o fasih olan Kur'an'ı okuyor, buna inanmıyorlar. Ha, ha. Eğer o mucize olan Kur'an'ı fasih olmayan birisine indirseydik, o fasih olmayan birisi de böyle bülbül gibi onlara okusaydı, bak konuşamıyor normal ama Kur'an'ı onlara böyle fasih bir şekilde okusaydık yine inanmazlar diye. İki mucize olurdu yani. Hem bu zaten Kur'an zaten mucizedir. Bir de onun konuşamayan bir insan konuşabilir. Artık Kur'an'ı çok güzel bir şekilde, fasih bir şekilde oku, e, okusaydı onların üzerine yine inanmazlardı. Çünkü son derece inatçı ve kibirli oldukları için kezalike böylece seleknahu, o Kur'an'ı dahil etmişiz fi kulubil mücrimin. Mücrimlerin kalbine böylece dahil etmişiz. Yani nasıl?
Ey kezalik edhalnel Kur'ane fi kulubil mücrimin. Böylece yani fesemi'uhu, yani işitiyorlar, duyuyorlar ve fehimu, anlıyorlar ve arafu fesahate ve belagatehu, fesahat belagatını da biliyorlar ve tahakkaku min i'cazi, kesin muciz olduğunu da biliyorlar ama sümme lem yu'minu bihi. Ondan sonra iman etmiyorlar ve cehaduhu, inkar ediyorlar. La yu'minune bihi. Ey la yusaddikune bil Kur'an ma'a zuhuri i'cazihi. Mucize olduğu halde icazı zahir olmakla beraber Kur'an'ı tasdik etmiyorlar. Hatta yara etmezler, etmezler. Hatta yaravul azaben alim. Etmezler ta o inciti azabı görünceye kadar. Hatta yuşahidu azaballah, Allah'ın el mu'lime, incitici. Feyu'minu, o zaman iman ederler. İman ederler haysu öyle bir ortamda ki la yenfa'ul iman. Öyle bir hmm, halde iman ederler ki iman artık fayda vermez. Öyle bir yerde iman ederler ki iman fayda vermez. Feyatiyam, o azap onlara gelecek bagteten. Feyatiyam azabullahi fec'eten. Ani gelecek ve hum la yeş'urun ve hum la ya'lemune bimeci'ihi ve la yedrun. Onun geldiğini bilmedikleri halde la yedrun, la ya'lemun. Feyekulu, o zaman derler, oh, o Allah'ın azabı geldi. Ölüm. Ölüm işte azapla beraber ölüm gelir. Ha, ölüm geldikte veya başlarına bir felaket azap geldi, işte ölüm artık. Feyekulu derler hel nahnu munzarun. Hel nahnu munzarun. Bize mühlet var mı? Biz mesela bize bir süre tanınacak mı? Ya Rabbi bize bir süre tanı. O zaman Kur'an hak olduğunu anlayacaklar. Feyekulu, o zaman diyecek hine yefce'uhumul azab. Azap ani onlara geldiği zaman tahassuren, hasret çekerek ala ma fatahum minel iman. Elinden onların ne söyle fevt ettikleri iman, o o fırsatı elinden kaçırdıkları iman fırsatının üzerine hasret çekecekler ve temenniyen lil imhal, mühlet için temenni edecekler. Allah'tan mühlet bekleyecekler. Ya, hel nahnu muahharun. Ha, biz ertelenecek miyiz? Yani bize biraz daha süre tanınacak mı? Linu'mine ve nusa. Biliyorlar artık ömür bitti. Artık söyle o imansızlığın cezasını artık çekecekler. Artık Kur'an'ın hak olduğu zahir olur, zahir oluyor. Azabı gözüyle görüyorlar. Akılları başına geliyor o zaman. Ha, biz bize biraz daha süre ver ya Rabbi. Biz Kur'an'ı tasdik edeceğiz. Kur'an'la amel edeceğiz. Yani orta artık o zaman fırsat iş işten geçmiş olur. Ha. Efe bi azabine yestacilun. Allah-u Teala azabımı, bizim azabımızla dalga geçiyorlar. Hani azab, sen dediğin azap hani gelsin? Ya Allah'la dalga geçilir mi? Allah'ın azabı nasıl hafife alınır mı? İnkarun ve tevbihun. Yani bu inkar ya, yaptıklarını inkar ya, bu ne? Bu ne hal ya? Bu ne kadar aşağılık ya? Ha, onları Allah-u Teala kınıyor. Keyfe yesta'cilul azabe haulâil müşrikun ya. Bunlar hayret ya. Azabı nasıl istical ediyorlar? Yani bir an evvel gelsin diyorlar, hemen gelsin diyorlar. Ve yekulne i'tina bi azabin elim. Hani ha bize hemen azabı getir diyorlar. Ve halum, halbuki halum inde nüzul azab. Azab geldiği zaman onların hali ne olur biliyor musun? Ennehum yatlubunel imhale ve nazarete. Nazrete. Ah, onlar imhali, mühleti talep edecekler. Ha, nazra işte fırsatı beklemeyi, ha, bizi yani bizi biraz tehir et, bizi biraz ertele yani diye diyecekler. Yani e, akılları başına gelecek, süre isteyecekler. Yani yani nasıl bunlar azabı istical ediyorlar? Ha, azap gelse onların hali böyle olacak. Efereeyte in metta'nahum sinin ahbirni ya Muhammed. Bana haber ver, in metta'nahum sinine tavileten. Onları yaşatsak ha, uzun seneler ma'a vufulis saha ve ragadil ayş, ha? Ha, vufur, tam kamil vufur sıhhatleri tam, o ragad, e, maişetleri bol, yaşantıları bol olmakla beraber senelerce onlara ömür versek, sümme caahum onlara gelirse ma kanu yuadun, ma kanu yuadunehu, o vaat edilen azab, sümme caahum azabul lezi vu'idu bihi, ha eferaeyte on mef'uluna in mettanahum sinine sümme caahum ma kanu yuadun, ha nedir? Ma agna anhum ma kanu yumetta'un. Ha, yani onlara fayda vermeyecek ma kanu yumetta'un, yani temti'uhum. Ma agna anhum ma masdariye kanu. Onların o kadar yaşa, uzun seneler onlara ömür versek, hep böyle bolluk içinde, sıhhat afiyet içinde azabımız gelse onları ne söyle hiç o ma ma agna anhum onlara fayda vermeyecek. O yaşantıları, o ne söyle keyifleri, zevkleri hiçbir ne söyle fayda vermeyecek. Yani o zaman e, ne söyle yani e, azap onların halini değiştirecek. E, Ey mâzâ yenfe'hum hineyzin. Ne faydası olacak yani? O nimet ki ondan sonra nikmet var, azap var. O nimetin Ya nimet olmasa daha iyi. O nimet olursa işte o azap daha şiddet olur. Yani bir nimet ondan sonra azap olacaksa yani onun ne faydası? Mâzâ yenfa'um hinezin. Onlara ne fayda verecek? Ma meda min tuli amarihim. Onlardan geçen o uzun ömürleri ve tib maaşihim, o güzel geçimleri, güzel yaşantıları, hel yenfa'uhum, onlara fayda verecek mi? Zaliken naim. Ha, o keyif zevkleri fayda verecek mi? Fi tahfifil huzni ev def'il azab. Onların üzüntüsünü tahfif etmek, hafifletmekte, azabı def etmekte fayda verecek mi? Ya vermez yani. Ma ma agna anhum, fayda vermez yani. He. Yani bu hakikaten yani insan düşündüğü zaman yani dünyada istediği kadar keyif, zevk hiçbir anlamı olmaz. Ondan sonra azap olursa onun hiçbir mesela yani menfaati, hiçbir faydası olmaz yani ha. Ya hadis-i şerif öyle geçiyor. Mealen diyor, dünyada en çok keyif zevk yaşayan insanları diyor bir defa zebaniler cehenneme daldıracak ve geri çıkacak, çıkaracaklar. Siz hiç keyif zevk yaşayın diyecek, tövbe, tövbe, tövbe. Biz hiç keyif zevk görmedik. Hiç he, keyif yaşamadık, hiçbir nimet, rahatlık yüzünü görmedik. Yani o cehennem onlara o keyfi, zevki, her şeyi unutturacak. Ve ma ehlekna min qaryetin ma ehlekna ehle qaryetin minel kura ve la ummeten minel umam illa laha munzirun. Ah, hiçbir ehli kariye, mudaf mukadder, hiçbir ümmeti, hiçbir taifeyi helak etmemişiz illa laha munzirun. Ya illa mesela ba'de ma elzemna aleyhimul hüccete. Ha, delilimizi onların üzerine ilzam ettikten sonra, yani onların hiçbir bahanesi yok. Ha, maz, he, bi irsalil rusuli mübeşşirine ve munzirin. Ya Resulleri onlara göndermekle, ha, onları cennetle müjdele, müjdeleyen, müjdeleyen Resuller, ha, ateşle onları korkutan Resuller, zikra el yekune ihlakum tezkireten ve ibreten. O onların ihlaki aynı zamanda <coughs> zikra olmuş. Yani ibret olmuş. İbret-i alem. Tezkireten ve ibreten hatta la yasu misla isyanim. <clears throat> Onların yaptığı isyan gibi yapmasınlar. Ve ma kunna zalimin ma kunna zalimine fi ta'zibim. Yani bir kavmi azap etmişsek önce onları uyarmışız. Önce Resullerimizi göndermişiz. Önce onları söyle tam söyle yani e, Delillerimizle ne söyle kat'i e, delillerle onların ne söyle yani uyarmışız. Ondan sonra hiçbir bahaneleri kalmamış, ha, azap etmişiz. Ma kunna zalimin. Biz hiç zulm etmedik. Ma kunna zalimine fi ta'limin. Ennena akamnel hüccete aleyhim. Ya onların üzerine delili kaldırdık. Yani o ne söyle e, yani ve a'zarna ileyhim. Yani onların özrünü ne söyle e, yani e, bahanelerini ortadan kaldırdık işte ha. Yani a'zarna ileyhim. <clears throat> Yani artık onlar ne söyle bizden özür ne söyle yani bir hiçbir mazeretleri yok. Ha, hiçbir mazeretleri yok, hiçbir bahaneleri yok. Onların mazeretlerini, bahanelerini ortadan kaldırmışız. Ha, onlara zulm etmemişiz. Ha, ha, ha. Evet. Bugün ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.